Kur'an dediğimiz evrendeki alametlerle Tenzili Kur'an dediğimiz indirilen metin arasındaki ilişkiyi çocuklara nasıl anlatabiliriz üzerinde veriyoruz. Dolayısıyla tamamen bizim bu metinlerimiz kendi klasik metinlerimizden, kendi derken biz Anadolu'yu merkeze aldığımız için Batı, ben her yaz işte İzmir'e gidiyorum. Orada işte Yunan filozoflarının yaşadığı Sokratik diyalogları da kastediyorum. Platon diyaloglarını da kastediyorum. Dolayısıyla gençler hepinize çok teşekkür ederiz. Soru cevap kısmıyla soracağınız bir şeyler varsa Mustafa Hocam size de çok teşekkür ediyorum. Yani büyüklerin de çocuk ruhunu koruyan büyüklerin de bize katkısı olursa onlara not alırız ya da müzakereler kısmında devam ederiz. Ya da siz nasıl uygun görürseniz Necati Hocam artık bundan sonrası size ait. Varsa katkılarınız, eksiklikleriniz, işte sorular arasında çocuklarınız, yavrularınız buradaydı. Ya bu soru biraz bize sert geldi ya da başka türlü de sorabilirdiniz falan türlü şey varsa bekleriz. Başımız gözümüz üstüne. Bizim ana hatlarıyla söyleyeceğimiz şey bu ama müzakerelerle isterseniz açabiliriz. Evet.
Ben şunu söylemek istiyorum. Soru değil de tespitim diyeyim. Ben ilkokul mezunuyum. İyi günler. Ben şunu söylemek istiyorum. Bir tespitimi paylaşmak istiyorum. Yaptığınız gösteri gerçekten çok güzeldi hocam. Tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum ayrıca da. Ama ben şunu söylemek istiyorum. Toplum olarak yani bunların yaygınlaşması, bu yaptığınız bu felsefeyi anlatmanızın halkı arasında, veliler arasında yaygınlaşması lazım. Bu çok büyük bir eksik. Eğitim eksikliği çocuklar, biz veliler olarak cahiliz hocam. Açık net onu söyleyeyim. Veliler olarak cahiliz ve çocuklara bir şey öğretemiyoruz. Sadece niye öğretiyoruz? Serçe kuşu gibi olmadık yerlere gidip yuva yapmayı ve birisi gelip yıkıp gittiği zaman da gidip onu taşlamayı. Ancak diyoruz ki işte benim çocuğum ona vurmuş. Kızım senin evin o şey mi, pancar mı topluyordu? Bir tane de sen niye yapıştırmadın? Ama o senin arkadaşın kızım. Daha güzel bir şeyler paylaşabilirsiniz diye anlatmak yerine bunu yaptığımız için zaten anlattığınız seremoniyi biz zaten yaşıyoruz.
Bunun için önce velilerin bilinçlenmesi lazım. Bu nasıl yapılır? Milli Eğitim nasıl bir proje üretir bilmiyorum ama en büyük eksikliğimiz ailelerimizin cahilliği ve emin olun bizim sınıfımızda, ben kendi sınıfım adına konuşayım, öğrencilerimiz gayet iyi fakat velilerimizin kesinlikle eğitime ihtiyacı var. Bunu gittiğim yerlerde de ben evlere temizliğe gidiyorum. Birçok yerde çocuklarla, işte annelerle, velilerle her yere gidiyorum. Tartışıyoruz. Velide bitiyor iş. Biz şunu bekliyoruz hocam. Şimdi çocuk sabah 9'da okula bırakıyoruz. Akşam 2.30, 3'te, 4'te alıyoruz çocuğu. Ondan sonra çocuk bir yaramazlık yaptığı zaman veya bugün bile hala seni öğreten hocan. Halbuki çocukla hoca 8 saat, 7 saat bir arada. Geriki 16 saat çocuk benim yanımda. Ben eğitemezsem bu çocuğu hoca nasıl eğitecek?
Teşekkür ederiz. Biz zaten Mustafa Hocam da şimdi söyler. Hakikaten önemli bir şey. Onun için biz bu çocukça felsefeyi yaparken asıl önemli olan kendimize yönelik olan kısım diyorum. Hocanın söylediği gibi. Yani biz bunu bir etkinlik olarak görüp o çocuk ruhumuzu, hayret duygumuzu nasıl koruyabiliriz diye. Çünkü hepimiz aynı zamanda bir ebeveyniz ve bu yaptığımız etkinliklerin hocam en önemli unsuru evlerde. O açıdan felsefe Adler'in dediği gibi herkesin işidir diyoruz ya da Aristo'nun dediği gibi aslında felsefe hani o soğuk gelen şey, işte gördüğünüz gibi Kelile ve Dimne Bedava'nın yüzyıllardır okunan bir hikayesiydi bu. Aslında hepimizin yaptığı etkinlik. Bu önemli bir şey. Teşekkür ederim katkılarınız için.
Haklısınız. Yani o velilerimizin konusunda ben de bir öğretmen olarak ben de muzdaribim ama şöyle bir şey var. Bu olanlar bir günde olmadığı gibi bir günde de ya da kısa bir sürece de çözülmeyecek problemlerimiz. En azından biz böyle bir kıvılcım çakmak istiyoruz. Yani bu kıvılcım işte yüreklerde bir ateşe dönüşsün. Bu ateş büyüsün, büyüsün, bütün yüreklere büyüsün. Yani bizimkisi sadece hani ne yaptın denildiğinde ya bir arpa boyu yol aldım. Yani o bile benim için bir şereftir. Bir arpa boyu yol almak bile bir şereftir bu konuda. Yani inanın çok umutluyum. Yani ben geleceğimizden çok umutluyum. Çünkü yeni yetişen nesil, yani çok özür dilerim, affedersiniz, belki biraz sokak şeyi olacak ama doğuyoruz, doğan çocuğu babasıyla korkutuyor. Biraz büyüyor şununla korkutuyor. Biraz büyüyor işte öğretmenle korkutuyor. Biraz büyüyor askerde komutanıyla korkuyor. Evleniyor eşinden korkuyor. Aç kalmaktan korkuyor, işinden.
Korkularımızla hep yüzleşmeyi ertelediğimiz için, işte o günümüzü geçiştirdiğimiz için, düşüncelerimizi, fikirlerimizi net olarak söyleyemediğimiz için bu böyle oluyor. Yani mesela hikayede de böyle. Eğer arılar neden sokuyoruz? Bana ne senin şeyinden? Yani tamam senin problemini beraber halledelim deseydi iş büyümeyecekti. Yahut tarla kuşu ya bu bana olmuş ama tamam ben bir kaza kurbanı oldum deseydi, file biraz daha yumuşak davransaydı belki fil ona yardımcı olacaktı. İşte bir ağacın dalında bir yuva yapacaktı işte. Yani bizim sıkıntımız herhalde derdimizi anlatamamakta, anlatırken kelimelere dökememekte ya da işte bunu kırıcı olarak yapmak. Sorgulayıp yani bu zihinsel bir faaliyet olduğu için ilk insanla ilk düşünme başladı. Yani eğer ilk peygamber Hazreti Adem ise felsefe de Hazreti Adem'le başladı. Çünkü ilk düşünen varlık yani insanoğluysa insanoğluyla yaşıt bir sistemden bahsediyoruz. Bunun için biz buna eğildiğimiz müddetçe ben çocuklardan çok umutluyum. Hepsi pırıl pırıl. İnşallah onlar bizim geleceğimiz. Siz de umutlu olun.
Bana ilavesi katkı yapacak olan arkadaş varsa buyurun. Yani bizim şeyimiz bu yani. Bütün amacımız işte sağ olsun Necati Hocam'la İdris Hocam vesile oldu. Buyurun hocam.
Öncelikle değerli çalışmalarınız için sonsuz teşekkürler ediyorum. Aile danışmanıyım, çocuk gelişimi eğitim alan öğretmeniyim. Yani bu konuda bir eğitim olarak çok değerli bir çalışmaydı. Kendi adıma teşekkür ediyorum. Hanımefendinin sorusuyla ilgili İl Milli Eğitim ya da Milli Eğitim'den ailelerin eğitimleriyle ilgili. Çünkü pardon, tamam.
Mikrofonu verin hocam.
Biraz daha sesli konuşabilirim.
Yok, mikrofonu alın hocam.
Aile danışmanıyım, aynı zamanda çocuk gelişimi eğitimi uzmanıyım. Şimdi hanımefendinin sorusuyla ilgili milli eğitim, çünkü biz ailelerin eğitimini bana sorarsanız ben çocuk eğitiminden çok daha önemsiyorum. Çünkü çocuğa nasıl yaklaşacağımızı, ona nasıl alt mesajlar ve mesajlar verdiğimizi çoğu zaman algılayamayabiliyoruz. Bununla ilgili halk eğitim merkezlerinde kurslar açılıyor. O konuyu da bilgilendirmiş olayım hocam buradan. Çünkü çok sayıda aile var burada. Bilmiyorsunuz, biliyorum bilmediğinizi. Ben 14 yıldır bunun da kendi adıma mücadelesini veriyorum. Çok sayıda aile eğitimi yaptım, bireysel danışmanlıklar da yapıyorum. Oralardan faydalanın lütfen. Yani halk eğitim merkezlerine gidin, onlarca modül var. Biz çocuk gelişimi uzmanları, aile eğitimi uzmanları ücretsiz eğitimler veriyorlar. Birbirinizi bu konuda teşvik edin. Yani bir çocuğun dünyasına dokunmak, onu geliştirmek ve onu topluma ve dünyaya duyarlı bir birey haline getirmek hepimizin vazifesi. O konuda birbirinize Nasıl diyeyim, örgütleyin. Haftada 1-2 saat çok da değil. Sizler de yeni şeyler öğreneceksiniz ve hayatlarına dokunacaksınız. Yani halk eğitim merkezlerine gidebilirsiniz. Ücretsiz eğitimler alabilir, talep edebilirsiniz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Her şey için çok teşekkür ediyoruz. Bizim bütün amacımız bu. Hocanın da bu kaygıyı giderdi önemli olan da. Kurumlar arasında işbirliği. Bizimki sivil. Necati Bey ve İdris Hoca'nın katkılarıyla olmuştu. Çorum'da da sivil.